Herkese merhaba. Sıra geldi dokuz numaralı mizaç tipinin kaos versiyonunda en çok direksiyona geçen benliği tembel benlik. Tembel benlik adından da anlaşılacağı üzere harekete geçme noktasında kendisine sınırlar çizer. Olaylara kayıtsız kalmak, pasifize olmak, çatışmadan kaçmak bu sınırları belirleyen faktörlerden birkaçıdır. Çok stresli ortamlarda oradan kaybolmak isterler, ışınlanmak isterler. Çatışmadan kaçtıkları kadar yüzleşmeden de kaçmaya meyillidirler. Çatışma yaşanmaması için çoğu kez istemediklerini onaylamak durumunda kalabilirler. Kendilerini ifade etmekte zorlanabilirler. Biliyorsunuz ki tip dört ve tip beş mizaç tipleriyle beraber iş dünyasına önem veren ve iş dünyasının koruyucu kabuk olduğunu düşünen yapıları vardır. Neydi tip dokuzun kalp tutkusu? Atalet. Kurtarıcı erdemi ise harekete geçmek. O zaman diğer videolardan da hatırlayacağımız üzere harekete geçiren atalet tip dokuzun dönüştürücü anahtarı. Bu anlamda ilk gelişme önerim şu olabilir. Genellikle yapamadığımız işlerde şöyle bir durum olabiliyor. Diyelim ki bir işi planlıyoruz ama bazen acaba doğru zaman mı ya da acaba yüzde yüz doğru mu diye düşünmekten, yani iyice tamamlamadan harekete geçmiyoruz. Mevlana'nın yüz olmasa da doksan da olur, insan dediğinde noksan da olur sözüne bu tip durumlarda kulak vermemiz gerekebilir. Bir de dokuzların iki ve yedilerde olduğu gibi pozitif duygularıyla özdeşleşerek gereksiz bir pozitif durum sergilediği sık görülür. Burada da o pozitif benliğimizle özdeşleşmeden bu da geçer yahu diyebilmek ve kötü diye etiketlediklerimizin de iyi diye etiketlediklerimizin de sonsuza kadar devam etmeyeceğini idrakında olmak, bu bağlamda da İnşirah suresini içselleştirmek iyi gelecektir. Son olarak da şunu söylemek isterim. dokuz mizaç tipinin kanatları olan sekiz bir, rahatlama ve stres yönleri olan altı ve üç ile direkt bağlantısı vardır. Bu videoda da özellikle iki ve yedi ile pozitiflik açısından, dört ve beş ile de iş dünyasına önem vermek açısından bağlantısını söyledim. Aslında söylemek istediğim şu: bütün mizaç tiplerinin yapısı birbirine benzerdir ve bu benliklerin, olumluların da olumsuzların da içimizdeki benlikler, içimizdeki kalabalık serisinde daha çok direksiyona geçen olumsuz benlikleri ortaya koydum ama olumluları da aslında hepsi içimizde. Sadece bazılarını daha çok beslemişiz. Örneğin bunlardan bir tanesi ana mizacımız olabiliyor ya da bazılarını daha az beslemişiz. Ama sonuçta söylediğim gibi hepsi içimizde. Her ne kadar mizaç tipleri bizi bize anlatırken Olumlu, olumsuz, avantajlı, dezavantajlı yönlerimizi ortaya koysa da bize alt metinde şu mesajı da veriyor. Siz sadece o özelliklerden ibaret değilsiniz. Burası çok önemli. Varsa görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.